O kadar ısrar etti ki söylemek zorunda kaldım. Kalkıp gitti.
Her şeye rağmen onu yine göndermeyecektiniz.
Kızımı tanımıyorsun ki. Çok inatçıdır o. Kafasına koyduğunu yapar.
Hoş geldin. <laughs> Merhaba.
Merhaba. Seni evde bulacağımı sanıyordum.
Ee, çok önemli bir işim vardı.
Baban anlattı. Bu yaptığın doğru değil.
Niye bunları baş başa konuşmuyoruz? Hem sen bana söz vermiştin. Bugün tenis maçımız vardı. Unuttun mu yoksa? Hoşça kal baba.
Güle güle.
İyi günler efendim.
Güle güle.
Sen gitmemeliydin. Senin o adamlarla ne işin var?
Onlardan korkmuyorum. Gidip babamı rahat bırakmalarını söyledim.
Bari beline tabanca taksaydın.
Gerekirse babam için her şeyi yaparım.
Senden korkulur. Eli maşalısın. Birazcık da deli.
Evet, deliyim. Olsun. Benimle evlenecek değilsin ya.
Bir sigara ver oradan.
Bu ne ki? Hmm. İbo. Bak. Teşekkür ederim.
Davetin beni çok sevindirdi. Aramızdaki tatsızlık bitsin artık.
Bitecek. Anlaşacağız, dost olacağız.
Ayşe Hanım, babam nerede?
Az önce gelip aldılar.
Kimler aldı?
Tanımıyorum. Beyefendi size not bıraktı. Merak etmesin dedi. Tekin Bey'in davetlisi olduğunu söyledi.
Tekin Bey mi?
Yedin mi yemeğini kuzucuğum? Aferin sana.
Bundan böyle senin önünde ben olacağım. Geçmişi unutup eski hesapları kapatacağız.
Sağ olun Ekrem Bey. Şu kooperatif işinde de beni üzüyorlar. Biraz ilgilenseniz.
Bacım bir dakika giremezsiniz. Toplantısı var.
Ee, tamam be, anladık.
Haber verelim kendisine.
Şehir eşkıyası, ne hakla babamı alıkoyuyorsun?
Kızım, ben Tekin Bey'in misafiriyim. Lütfen özür dile kendisinden.
Estağfurullah. Deniz Hanım'a boynumuz kıldan incedir.
Kızım, Tekin Bey'le barıştık.
Barıştık ve dost olduk. Bunu hep birlikte kutlayalım Deniz Hanım.
Ben kutlamaya iştirak etmiyorum.
Kabalık etme Deniz. Tekin Bey'in daveti için senin adına da söz verdim. Hatırım yok mu kızım?
Saat biri geçiyor. Unuttular, hala gelmediler.
Geçmişimi karıştırma demiş adama. Ama o da...
Geçenlerde bir oyuna gittim. Bundan rezalet bir şey olamaz. İstersen başka program yapalım.
Birlikten kuvvet doğar.
Evet. Ayrıca Deniz Hanım'la birlikte olmaktan şeref duyarım. Güzelliğinize. Siz alır mısınız?
Yok, kullanmıyorum.
Şevket! Gazeteler ne oldu?
Şey abi, kapıcı bugün gazete bırakmamış.
Saçmalama oğlum. Kapının altına bak, atmıştır.
Her gün gazete mi okuyacaksın? Bugün de okuma.
Neyin var senin oğlum? Getir şu gazeteleri, kafamı bozma ha.
Hay Allah. Peki, al o zaman.
Hı? Evet. Demek ki sıkıntım buydu.
Merhaba, niye gelmiyorsun?
Şimdi sıra bende. Sayfa üç, sütun iki.
Aa, ama düşündüğün gibi... Aa. Hey! Dursana bir dakika! E dinlesene beni!
Ne oldu kızım? İbrahim niye gelmedi?
Gazetedeki haberden dolayı. Benim Tekin'le ilişkim olduğunu sanıyor.
O da kim oluyormuş? Nikahlı karısı değilsin ya.
Seni böyle değiştiren ne baba? Can düşmanım dediğin adamla nasıl barıştınız?
O adamı kimse durduramazdı yavrum. Sen durdurdun. Seni beğenmiş, sevdalanmış. Söz verdim, damadım olacak.
Bu ne demek oluyor baba? Böyle bir şey nasıl yaparsın?
Başka çarem kalmamıştı. Hayatım söz konusuydu yavrum.
Ya benim hayatım baba? Kendi hayatını kurtarırken benim hayatımı söndürüyorsun.
Buyurun efendim. Abi gene o. Bu kaçıncı arayışı? Ne yapayım?
Getir.
Buyur abi.
Alo efendim.
Özür dilerim, haklısın. Gece kulübüne gitmemem lazımdı.
Babanın seni feda etmesine izin vermeyecektin.
Ben izin vermedim. Hayatı söz konusu olunca böyle davranmış.
Yanılıyorsun. Para için, borçlarını ödememek için seni feda ediyor. Sen babanı tanımıyorsun. Üzgünüm ama sana babanı tanıtacağım. Gel.
Hoş geldin bey.
Hoş bulduk baba, sağ ol.
İbrahim abi hoş geldin.
Sağ ol kardeşim.
Abim hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldin abicim.
Teşekkürler.
Hoş geldin İbrahim abi.
Sağ ol canım. Evet, buyurun anlatın.
Varımızı yoğumuzu hepsini yatırdık. Ama hala temeli bile atılmadı. Birkaç sefer babanıza durumu anlatmaya gittik ama nafile. Görüyorsunuz bir tek tuğla bile konmadı. Bir tek tuğla. Güzel kızım, evladım, sana yalvarıyorum. Ne olur araya gir. Babanızı ikna etmeye çalış. Bizi şu perişan halimizden...
Evet. Allah'a ısmarladık.
Güle güle bey, güle güle. Güle güle.
Güle güle abi. Çekilin yavrum.